Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben elhamdülillah çok şükür iyiyim. Canlar, bugün hazırlandım. Bugün inşallah Ömer'le birlikte mangal yapmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse. Çünkü havayı değerlendirmek istiyoruz. Zaten kışa yaklaşıyoruz. Hiç yapamayacağız. Öyle arkadaşlar, böyle hemen bol paça bir pantolon, böyle hemen bol paça bir pantolon giydim. Üzerime siyah gömleğimi taktım. Şu önüm biraz açıktı. Şuradaki şalı şu içe koydum canlar. Aslında çok güzel oldu. Yani uzaktan bakan birisi gömlek sanıyor. Böyle de şalımı hemen yana attım. Bu şekilde beraber güzelce bir mangal yapalım. Sizi de yanımda götüreceğim inşallah. Güzel bir vlog bizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabılarımı giydim. Şöyle hemen kısacık size kombini göstermek istiyorum. Şöyle canlar geçeyim. Şöyle şalımı şöyle buranın içine soktum, pantolonun içine. Şöyle bol paça giydim canlar. Bir de şöyle bir güzel bir babetlerim var. O kadar rahat ki gerçekten çok memnunum bunlardan. Küçük bir çanta aldım. Tam böyle piknik kombini tarzında rahat, güzelce bir kombin yapmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Zaten çok geç kaldık. Ömer beni bekliyor. Sizi de yanımda götürüyorum. Evet, her şeyi bir saniye kapattık. Evet. Gidelim canlar. Evet arkadaşlar, bir hemen bir Action'a geldik canlar. Action'da birkaç tane bir şey alacağız. Ondan sonra hemen çıkacağız. Birazcık da böyle güneşin gitmesini istedim açıkçası. Evet arkadaşlar, biz yere bakıyoruz.
Krappenwald-Gasse, Krappenwald,
Yalnız
Normalerweise, wenn man in die Wiener Grüne Zone fährt, dann ist ein Schild wieder durchgestrichen.
Aber das so nicht
Okay. Okay.
Evet arkadaşlar, moralim biraz bozuk. Çünkü mangal yasak olmuş Viyana'da, çok sıcak hava şartlarından dolayı Viyana'da mangal yasak olduğu için geri dönüyoruz. Bahçede yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. Biraz moralim bozuldu. Evet arkadaşlar, biz şimdi bahçeye geldik. Bahçede mangalımızı yapacağız. Ondan sonra belki bir böyle şeye gideriz, parka gideriz. Orada açık alanda yemek istiyoruz. Yalnız canlar, hava çok güzel gerçekten. Yani bayağı güzel. Olsun ya. Moral bozmak yok. Bahçemi de çok seviyorum. Çok güzel. Yeşillikli böyle. Bakın burada çiçekler. Burada da aslında güller vardı. Neden soldu anlamadım. Bilmiyorum gerçekten. Ama şu çiçekler çok güzel. İlk patlıcanlarımızı attık canlar.
Daha tam köz olmadı ya. O yüzden patlıcanları atayım dedim.
Aynen. Burada da bakın etimizi hazırladık canlar. Köfte koydum, kanat, bir de tavuk şiş. Evet canlar, ben şu anahtarı alayım. Ömer orada mangalı yaparken bir içecek hazırlamak istiyorum Ömer'e. Çünkü mangalın yanında sıcaklaştı ya, o yüzden. Hemen onu sizinle birlikte hazırlayalım. Canlar, hemen böyle bir aroma koydum. Mineral su koydum, buz koydum. Çok da güzel oldu. Ömer çok seviyor. Hem böyle sıcaklığını da almış olur. Bunu hemen eşime götüreceğim. Sonra patlıcanları doğrayacağım. Oldu sanırım patlıcanlar. Yani canlar, böyle bir terlik giydim ben de. Çünkü çok rahat oluyor böyle. Ay gerçekten yoruldum bugün. Şöyle bir de Action'dan şey aldım, bardak aldım. Çünkü bizim evdeki bardaklar o kadar minnak ki, o kadar minnak ki, o kadar minnak ki canlar. Ondan dolayı onunla çay içmek şey oluyor. O yüzden şöyle bir şey aldım. Mangalımız şu an pişiyor. Şükürler olsun. Yani orada yapmak isterdim aslında, Tuna Nehri'nin orada, ama olmadı. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Moralim bozuldu ama bir şarkıyla hemen morali <laughs> düzeltiyorum. Çünkü ona kafa yoramam. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi de yapıyoruz. Bahçede yapıyoruz. Şimdi hatta mangalı yaptıktan sonra bizim ileride park var, böyle ormanlık tarzı. Oraya gideceğiz. Orada güzelce, güzel hava eşliğinde mangalımızı inşallah Allah izin verirse yiyeceğiz. Evet canlar, biberlerimiz de oluyor. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de koyuyoruz. Salatamız için közleniyor.
Canlar, şimdi etlerimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz mangalı paketledik, arkada görüyorsunuz. Şimdi arabayı da park ediyoruz. Bir park var, oraya geçireceğiz. Orada yiyeceğiz inşallah. Gerçekten çok acıktım. Evet arkadaşlar, resmen saat 9 oldu. Biz yollardayız. Ya aslında bahçede yiyecektik canlar ama ben istemedim. Böyle açık havada, yani böyle nasıl desem çok ağaçlı olan yerde yemek istedim. Parkta yemek istedim. O yüzden gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Canlar, gidiyoruz. Daha yeni hava kararıyor. <laughs> Evet.
Daha yeni
Biz de daha yeni şöyle pikniğimizi almışız. Gidiyoruz. Elimde termos var.
Şuraya mı otursak?
Yine de güzel. Aynen, aslında orası da iyi. Evet, evet arkadaşlar bakın. Böyle içeceğimizi de aldık. Mangalımız da burada. Burada da salatamız var.
Hı hı.
Patlıcanlı salatamız. Burada da böyle tatlı tarzı bir şey aldık.
Burada bir de şey var.
Ne? Ha, burada da şey var. Neydi aşkım? Ha, salata.
Burada sonra
Soğan salatası. Soğan salatası. Oh. Evet.
al buyur bir tanem.
Öyle canlar, bize şimdi afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Biz yedik içtik. Elhamdülillah. Çok da güzel geçti. Çayımızı da içtik. Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve doğru geldik. Gerçekten o kadar lezzetliydi ki mangallar, anlatamam. Bayağı da acıkmıştım. Yani yedik, içtik elhamdülillah. Şimdi birazcık da vakit geçirmek istiyoruz. Çünkü daha şu an saat sanırım <clears throat> 10'a geliyor. Ömer dedi ki eşyaları eve bırakayım. Ondan sonra biraz daha takılalım. Hani kafa dağıtalım. Sonra eve geçeriz. Zaten yarın da Ömer tatil. Çünkü çalışınca zaten gezemiyoruz. O yüzden her anın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Çok şükür.
Allah'a hamdolsun. Birazcık sesim yine gidiyor canlar. Bu aralar sanırım salgın var. Yani siz de dikkat edin arkadaşlar. Bilmiyorum. Artık anlamış değilim. Bir sesim iyi oluyor, bir olmuyor. Zaten Türkiye'de bayağı çok hastaydım. Hala üzerimde bir kırgınlık var. Bir iyi oluyorum, bir kötü oluyorum. Anlamış değilim yani. Rabbim beterinden korusun Allah'ım. Gerçekten her şey için yine Allah'a hamdolsun. Çok çok şükredelim canlar. Çünkü şükür çok çok önemli. Rabbim ne kadar çok şükredersek, ne kadar çok Allah'a tevekkül edersek o kadar çok Allah veriyor, o kadar çok hayat döngümüzü güzelleştiriyor ki buna çok çok şahit oldum. Öyle arkadaşlar, yani her zaman çok şükredelim, Allah'a analım. Yani hayat döngümüz bu. 3 günlük dünya, yapacak bir şey yok. Böyle sizinle bunu birazcık dertleşmek istedim, söylemek istedim. Öyle canlar, bugün birazcık çok farklı gün oldu biliyorsunuz. Mangal yapmak istedik, olmadı, bahçede yaptık ama gerçekten farklı oldu ama çok da güzel oldu arkadaşlar. Öyle şimdi Ömer'i bekliyorum. Ömer gelsin, sonra gidelim. Herkese yeni bir vlogdan merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün 2 günlük vlog, yani 2 günlük bir vlog olacak. Dünle bugünü etiketleyeceğim. Çünkü dünkü vlog 10 dakikalık vlog olduğu için çok uzun vloglar istiyorsunuz. Aslında atacaktım ama dedim neyse uzun atayım. Biz hazırlandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen hızlı hızlı hazırlandım. Dün mangalımız birazcık farklı oldu. İzleyince de göreceksiniz ama gerçekten de güzel oldu. Zaten ani böyle değişen şeylerin her zaman diyorum ki vardır bir hayır. İlkler üzülüyorum ama sonra üzülmüyorum. Yani Allah'tan her şey geliyor. O yüzden şükürler olsun. Arkadaşlar bugün de pazar olduğu için Ömer'le hemen kahvaltılık bir şeyler hazırladık. Dışarıda kahvaltımızı yapmak istedik. Gideceğiz. Bu güzel havayı değerlendirmek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz Viyana'da zaten kış hemen gelecek. O yüzden tadını çıkartın. Şöyle hemen size kombinimi göstereyim. Hızlı hızlı giyindim. Mavi böyle bir çanta taktım canlar. Şöyle terliklerimi giyindim. Kot ceketimi aldım. Çok seviyorum bu kot ceketin düğmeleri de detayları da çok güzel. Yani serin oluyor akşam üzeri. Olursa hani giyerim, serin falan olursa. Öyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Sizi de yanımda götürüyorum. Evet canlar, içecekleri aldık. Şimdi gidiyoruz. Bakalım. Hava da çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir yere geldik. Şurada salıncak var. Görüyorsunuz. Bir aile daha gelmiş. Çok güzel. Şöyle size çekmek istiyorum.
Gerçekten.
Arkadaşlar şöyle bir tabak hazırladık. Milföy yapmıştım sabah, domates. Ve bize afiyet olsun.
Bismillah.
Önce arılar geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz dışarıda olunca şey oluyor. İçeceğime konmaya çalışıyorlar. Biz de içeceği hemen ağacın kenarına koyduk. Hepsi böyle içeceğe dadanıyor. Ya açık alanda arı olunca birazcık sıkıntı oluyor ama yine de çok güzel.
Bak bu içecek gelebilirler. Tatlı ya.
Bakın size manzarayı çekiyorum. Ay şu an manzara o kadar güzel duruyor ki Ömer. Hatta şöyle yapayım canlar. Çok güzel. Bir şey olmaz.
Tamam.
Teşekkür ederim. Şöyle bir içeceğimi doldurdum. Ömer doldurdu daha doğrusu. Jelibon, milföy, ondan sonra Cheetos eşliğinde güzelce vakit geçiriyoruz. Canlar abur cubur yemeyeceğim dedim ama Ömer bayağıdır yemiyorum değil mi?
Evet.
Gerçekten bayağıdır yemiyorum. Aldığım çikolatalar bile hala duruyor. Hatta dün mangalda bile hani çayın yanına bir şeyler koyduk ama yok, yemedim. Ama bugün kendime dedim ki kısıtlamayayım. Bundan birazcık yiyeyim Cheetos'dan. Yani güzel oluyor. Evet arkadaşlar, biz çok güzel şekilde yedik, içtik, sohbet ettik. Şimdi topluyoruz bunları, arabaya bırakacağız. Ondan sonra bu kocaman ormanı sizinle birlikte gezeceğiz.
Size de bunu güzel.
Size de çekmek istiyorum. Bakın şu kot ceketimi çok beğeniyorum.
Aşkım şunlara da girdi çıktı. Atıyorum hepsini.
<laughs>
Aa buldum.
Aa, gerçekten mi?
Buldum da yayıyor.
Ya. Evet. Şimdi arabaya geçelim. Ondan sonra canlar ormanı gezeceğiz.
Canlar, şimdi indim arabadan. Dondurma yemeye gidiyoruz. Hava bayağı güneşli.
Alles.
Hı hı.
Ach, şunu banka oturalım.
Evet, dondurmamızı aldık. Ben bir limonlu bir de şeftali aromalı var canlar. Onu aldım. Evet Ömer canlar, biz şu an eve geldik. Ben hemen makyajımı sileceğim. Üstümü falan değiştireyim. Aşırı derecede yorgun oldum. Öyle arkadaşlar. Ben vlogu burada kapatıyorum canlar. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.